Üç gelinimin eksi iki puanı var. Bunlardan bir tanesi Yağmur sensin. Fıstıklarını fazla kavurduğun için görsel tiyolaşmaya girdiğinden dolayı eksi iki puanmış. Seda sen de fıstıkları fazla kavurduğun için, yani ikiniz de fıstıklarınızı fazla kavurduğunuz için görsel tiyolaşma. Seni hep yakıyor bu Nagihan. Ben sana demiyorum mu dinleme.
Ama çok kavurmadım ki bu sefer.
Kameralarda kayıtlar var. Baktılar. Yağnur, Seda, Esra'cığım sen de yeşilliklerini iç harcına koymamışsın annem.
Yeşilliklerimi unuttum. Evet.
O yüzden üç gelinimin eksi iki puanı var. Ve bu şartlar altında haftanın ikinci gününde bütün dengeler alt üst olmuşken günün en yüksek puanını alıp bu çeyrek altının sahibi gelin Yağnur. Eksi ikiye rağmen kutluyorum.
Ay çok şükür, çok şükür.
Bu kurallara e, yemek koçumuzun size anlattıklarını ciddiye alın ve şöyle geç tatlım.
Tamam canım.
Biraz bana yakın durun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Sen de gel Yağnur.
<laughs> Ay çok heyecanlandım.
Kutluyorum. Yemek koçunuzun size anlattıklarını ciddiye alın ve iyi dinleyin. Yani yaptığınız bazı şeyler tüyolaşmaya giriyor. Bugünün puan durumu şöyle. Yağnur on sekiz eksi iki on altı, Seda on yedi eksi iki on beş, Gönül on bir, Esra on eksi iki sekiz.